Sen zaten neye katıldın ki?
Bana göre Türkiye'nin en büyük taraftarı Fenerbahçe taraftarı ve Beşiktaş taraftarı. Sebebini söyleyeyim. Başarıyla birlikte taraftarın algısı yüksek olabilir. Çünkü bir başarı var. Ama başarısızlıkta esas taraftarın takıma sahip çıkması önemli. 11 yıl şampiyon olamamasına rağmen Fenerbahçe taraftarı fevkalade takımına sahip çıktı ve hala bir duruş sergiliyor. Bu kadar büyük travmaya rağmen Beşiktaş kulübü içeriden soyulmasına rağmen her türlü organizasyonlarda 3. takımdan daha da aşağı itilmesine rağmen Beşiktaş taraftarı sahip çıkıyor. Onun için Galatasaray taraftarı zaten lüks içinde yaşıyor. 3 yıldır şampiyon. Ah yok vah yok.
Niye Torres'le
Hakemler seviyor. Federasyon Galatasaray'ı seviyor.
beraber dibe vurmuştu Fatih Terim, Torres'le dibe vurmuştu.
Abiciğim ya o da bak şu dönemi konuşuyoruz.
Burak Elmas dedim.
Bak şu dört şimdi.
Hayır. Şimdi iyi de öldü. Okan Buruk geldiğinde şüpheler yok muydu?
Evet.
İki maç daha kaybetse herkes Okan Buruk gidecek, Fatih Terim gelecek demiyor muydu?
Vardı. Vardı. Aynen diyordu.
Okan bu yükü kaldıramaz. Okan daha bu takımı taşıyabilecek o kapasitede değil demiyorlar mıydı?
Doğru.
Hala diyorlar Serhat'cığım ya.
Tamam burası Akhisar değil,
Tamam.
Olacak şey değil ya.
Başakşehir değil dediler.
Tamam. Evet.
Okan Buruk'a biz de dahil ama tabii biz daha burada saygı dolu.
3 şampiyon var. Tamam. Biz teknik anlamda demedik ama. Biz saygı gösteriyoruz.
Tabii ki demedik.
Biz teknik olarak söylemedik.
Sonuçta hiç kimse Galatasaray yönetimi dahil, Dursun Özbek dahil Okan Buruk'a inanmazken ve Fatih Terim'le yavaş yavaş görüşmeler başlamışken Okan Buruk bir şekilde canavarlaştı ve rakiplerin şey oldu, yani yıldıran adam oldu.
Peki senin bir şey dikkatini çekiyor mu? Tamam. Tamam. Bak şimdi, ama şu dikkatini çekiyor mu? Bugün Okan Buruk el bebek gül bebek. Çünkü başarılı. Yani onu demek istiyorum. Ama Fenerbahçe'ye gelen hocalar tamam.
Tabii Mourinho da başarısız.
Ama şimdi bak.
Şimdi Okan Buruk'un parladığı bir dönem, yıldızlaştığı bir dönem.
Şimdi tamam. İşte her şey iyi gidiyor yani. Onu diyorum sana.
Mourinho'nun da söndüğü bir dönem.
Tabii. Ama bak
Solskjaer'in de hala rüştünü ispat edemediği bir dönem yaşanıyor.
Serhat'cığım.
eleştirilmiyor mu? O da eleştiriliyor.
Fenerbahçe yanlış tarafta, yanlış tarafta.
O da eleştiriliyor.
Sen yanlış konuşuyorsun.
Hangi konuda?
Fenerbahçe bu Fenerbahçe'nin taraftarının. Şimdi bugün itibariyle 11 senedir
Türkiye'nin en büyük taraftarı abi.
Ya destek veriyorlar
Fenerbahçe
Beşiktaş'la birlikte.
adamlar.
11 senedir şampiyon olamıyor.
Kime?
Siz nereden baksan şu medya içinde,
Takımlarına kim olacak?
Ha.
Fenerbahçe istiyor.
sosyal medya içinde nereden 10-15 tane kulübün beslediği, anladın mı? Troller var. Kulübün beslediği troller.
Fener'de mi var demek istiyor Gökmen abi.
Fenerbahçe'de. Anladın mı? Hiçbir zaman yok abicim yok.
Galatasaray'da da var Gökmen abi. Neden? Mesela sen bunu neden kabul etmiyorsun?
Galatasaray'da yok.
Çok merak ediyorum.
Galatasaray'da yok.
Söyle.
Her kulübün var.
Hayır.
Ben senden daha fazla anladın mı?
Neden mesela? Hayır.
Sen kendini çıkartıyorsun orada o kadar. Anladın mı?
Hayır yok, başka bir şey soracağım sana.
Evet.
Şimdi Galatasaray'ın trolleri yok mu yani?
Yok. Fenerbahçe kadar troll yok.
Haksızlık yapıyorsun.
Bir iki tane var. Bir iki tane.
Yapma Gökmen abi. Yani tamam bak troll olarak doğru söyleyebilirsin ama ben troll değilim abi, ben yapma, trollün anlamı.
Bırak abi. Aa, sen de başka bir trollsün yani Fenerbahçe. Beşiktaşlısın. Tabii parasız.
Ya boş ver ya, trollerle falan girmeyelim.
Şimdi boş ver. Şimdi onun anlamı başka.
Serhat ama şöyle bir şey var.
Ya.
Devamlı devamlı böyle Galatasaray şöyle Galatasaray böyle indirdi bindirdi bilmem ne falan. Dün de tartıştık abi burada. Dün de Fenerbahçe Ali Koç
Gerçek olan
Ama dün Galatasaray'ın iyili.
menajere sarılmış.
Galatasaray'ın başarısının yegane sebebi Hasan Arat ve ekibinin yapmış olduğu bir takım yanlış işler ve Ali Koç'un Futbol zekasının tırnak içinde söylüyorum kıtlığından kaynaklanmıştır.
Futbol aklını yani.
Çünkü futbol aklı, çünkü yanlış adamları yanına almıştır.
Futbol aklı. Zeka, futbol aklı.
Yanlış kişilerle yola çıkmıştır.
E tamam.
O yüzden Galatasaray'ın bu kadar zıplama, bu kadar yükselişe, şahlanışa geçişinin yegane sebebi Ali Koç'un başarısızlığından kaynaklanmıştır.
Sadece bu mu? Haksızlık yapıyorsun gene. Şurada gene itiraz ediyorum sana.
Niye? Ben böyle düşünüyorum.
Hayır.
Ali Koç olmayıp Aziz Yıldırım olsaydı Galatasaray bu kadar başarılı olamazdı.
Haksızlık yapıyorsun. Şöyle. Evet. Gene şampiyonluklar alırdı.
Saadettin Saran çünkü neden?
Alırdı.
Ali Koç her yıl tekrarlanan farklı yanlışlar içinde oldu.
Evet.
Sen bana de ki mesela geldi ne yanlış yaptı? 10 tane yanlış söyleyeyim. Aldı transferleri söyleyeyim.
Peki.
Philip Cocu'yu getirmesi, Erol Bulut'u getirmesi, Emre Belözoğlu'nun başarısından sonra göndermesi, İsmail Kartal'ı iki defa getirip adamı göndermesi, ligden çekileceğim deyip çekilmemesi, U19 takımını alet etmesi gibi gibi taraftarlara saldırması, Göztepe maçında sahaya girmesi, yere düşmesi.
Tamam. Peki. Tamam.
Bütün bunlar Fenerbahçe başkanlığını zedeleyen, yıpratan ve Galatasaray'ı bu kadar da şahlandıran sebeplerdir.
Ali Koç, o zaman sana söyleyeceğim. Peki Ali Koç Galatasaray başkanı olsaydı ne olurdu sence?
Efendim?
Soru soruyorum sana.
Galatasaray yerlerde sürünürdü.